Anam o ne lan? Arkadaşlar yolun karşısında yol mu çökmüş? Ben yanlış mı görüyorum şu anda? Oğlum oradan biz hiçbir şekilde geçemeyiz. Ne yapacağız? Biz uçacağız arkadaşlar. An itibariyle Turkish Airlines Aykut Küçük. Abi 120 km hızla gidiyorum. Ben orada uçtuktan sonra yerime konamam ki bir daha. Göklerde kartal gibiydim. Kanatları Allah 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 ama ben dedim. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün dedemin kamyonu ihtiyar Ford 1210'la birlikte yine dünyanın en tehlikeli, en sıkıntılı, en zorlu dağ yollarına tırmanacağız arkadaşlar. İnşallah tabi tırmanabilirsek, tırmanamaya da biliriz yani, belli olmaz bu arabayla birlikte. Yükümüzü yükledik, arka dingiller havada gidiyorum çünkü arka dingilleri kaldırmazsam arkadaşlar yük şu çekere binmezse maalesef rampalarda kalıyor dede. Yayından önce birazcık test ettim. Aracın etrafından şöyle size kısa bir tur attırayım. Efsane nostaljiyi yaşadığımız bir kamyon. Şuradaki gözüm yazısı özellikle beni benden aldı arkadaşlar. Sizi fazla bekletmeden videoya geçelim şimdiden. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup zil işaretine basarak bildirimleri aktif eden herkese kornamı gönderdim arkadaşlar. Haydi bismillah diyelim. Yerinden bir kaldıralım dedeyi. Uyan dedem. Allah. Tamam tamam, kalktı kalktı arkadaşlar. Arkadaşlar merak etmeyin. Merak etmeyin, dedemin kamyonu kalktı. Şöyle öteden doğru az bir gel bakayım. Ne yazıyor aşağıda? Vardır herkesin bir Elif'i diyor. Oo. Abi Polat Elifçiler şu anda yaktılar arkadaşlar. Hadi bakayım. Düştük yine yollara dedemin kamyonuyla birlikte. Biraz zor bir çekiş olacak ama inşallah fazla trafik olmaz bu yollarda. Çünkü şeyden ötürü değil, hani yola sığdırırız geçeriz ama herhangi bir şekilde rampada durursak bu araba daha kalkmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Videomuzun altın kuralı rampada durmamak olmalı kesinlikle. Bak dur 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 abicim abicim bir saniye. Bir saniye abicim. Ben şuradan bir geçeyim. Heh, genişten genişten şöyle. Ay. Ön lastiği aşağıdan aldım ha. Arkadaşlar bakın, herkes yapamaz bu geçişi. Bakın bu geçişi herkes yapamaz. Bu bir Aykut Küçük geçişidir arkadaşlar. Bu geçişin eğer bir patent alınacak olsaydı kesinlikle ben alırdım. Baksanıza yollara yani. Bir tek yol var arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Dağlarda bayırlarda araba sürüyoruz. Buralarda bizi şapsalar kimsenin ruhu duymaz yani arkadaşlar. Şapsalar derken yanlış anlamayın. Dövseler falan yani. Kimsenin ruhu duymaz. Gel bakayım şöyle. Heh. Dedemin içi de güzel ya. Bu kamyonun içini beğendim. Of of of, ulan kamyonun da altına vurmazsın ama ya. Aydoğanlar gel abi, sen gel, sen gel, oradan dönemeyiz. Sen gel, dönemeyiz, sen geç şuradan. Heh, gel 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 gel. Sen geç Aydoğanlar. Sen geç, ben sonra geçeyim. Heh. Arkadaşlar bu virajdayken geçemez. Yoksa bunlara yol vermem de ben burada. Heh, tamam tamam, eyvallah eyvallah, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bunlar nasıl yollar? Allah'ın cezası yollarda sürüyoruz resmen ya. Biz ne günah işledik de bu yollara düştük arkadaşlar. Kötü yola düşmüşüz. Ya bak ben yine Çok ince espriler yapıyorum ya. Geç Karadeniz geç. La geç la, ben de Karadenizliyim la, geç la. Geç, kurtarırsın oradan. Al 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 al. Ağır al ağır al ağır al. Heh heh. Tamam tamam arkadaşlar ya, bu arada şu düzlükte denk gelmeyeyim. Abi bu virajda denk gelmemiz de gerçekten sevdaya dahil mi yani bilmiyorum abi. Bu nasıl bir şey ya? Adamla bu kadar düzlük var. Düzlükte denk gelmiyoruz abi. Tam gidiyoruz virajda 3 tane arabayla denk geliyoruz. Buna da Aykut Küçük şansı diyorum ben arkadaşlar. Öyle değil mi? Bak şimdi bu araba bekle, az bir bekle. Bak buradan deden geliyor bak. Buradan deden geliyor. Bir bekle. Heh. İhtiyar kamyon kullanırken ben de kendimi yaşlı hissediyorum arkadaşlar. Araba biraz böyle ağır hareket ettiği için. Al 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 al. Of, panele ışık vurdu, ne güzel gözüktü ha. Panele ışık vurdu. İçerisi bir bilmem kaç model Ford'dan 2023 model Ford'a döndü arkadaşlar. 2023 model Ford henüz daha yok ama bir saniye dur, geç oradan. Oha, ilerideki kalabalığa bak lan, ben orayı geçtim mi yoksa benim önümde mi orası? Geçmişim ben orayı arkadaşlar. Hey, siz takılın orada. Tabii herkes bir Aykut Küçük değil. Bak tırı döndürememiş oradan. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Oradan kafa kafaya girmişler. Bak herkes bir Aykut Küçük değil. Hey, kekolar sizi. Arkadaşlar değerimi bilin. Değerimi bilin. Yoksa bak o orada olsaydınız şu anda bir saat bekleyecektiniz yolun açılmasını bak. Bunun şerefine bir 100.000 beğeni. <laughs> Ulan bizim kanal bugüne kadar toplam almamıştır herhalde 100.000 beğeni shortslar hariç. Hadi bakalım, geldik rampalara geldik arkadaşlar. Dur. Dur bekle. Bekle Skoda'cım. Skoda değil mi lan o? Bekle orada. Heh. Ah yavrum benim, dedem de yakışıyor bu yollara be. Nasıl sarmışız yükü arkadaşlar. Gerçek kamyoncular şu anda beni takdir ediyorlar. Bu arada ben de artık gerçek bir kamyoncu sayılırım. En son izlediniz mi gerçek tır sürdüğüm videomu arkadaşlar? Ben de gerçek bir kamyoncu sayılırım yani şimdi. Bugüne bugün. Gerçek tır kullandım. Gerçek kamyon kullandım. Gerçek gemi kullanma videosu çok... <laughs> Öyle bir şey yok tabii ki. Tabii ki öyle bir şey yok arkadaşlar. Gemiyi nereden bulayım da kullanayım. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Başlıyoruz tırmanmaya. Tırmanmaya başlıyoruz. Dayı yavaş gel. Dayı öleceksin la, öleceksin la. Bu yollarda öyle gidilir mi la? Allah Allah. Bu arada arkadaşlar yerden bayağı bir yüksekteyiz şu anda. İlk başladığımızda tabana yakındık. Şu anda tavana yakınız arkadaşlar. Maşallah maşallah. Dede Ford'un bana mısın demiyor. Maşallah. Al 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 al. Arkamda da bir tane araba geliyor. Büyük ihtimal bana söve söve geliyor şu an. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. İdare etsin arkadaşlar. Dur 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 dur. Baksanıza adama yol mu versek acaba ya?
Ya da neyse, şimdi yol aşağı dikilir. Bu sefer ben bunları sollayacağım diye uğraşırım. Daha yola çıktığımdan beri arabayı galiba ikiye atmadım ha arkadaşlar. Full birinci viteste gidiyorum. Oo, önümüzde iki tane de tır. İşte gerçek ağır vasıta bunlar arkadaşlar. Ben değilim. Adama bak, iş makinesi taşıyor bu yollardan. Bu yolda iş makinesine ne ihtiyaç var acaba? Ben direkt çıkıyorum sollamaya. İnşallah karşıdan araba gelmez. Al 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 al. Allah. Ben ona vurmadım bu arada. Lastik şeye düştü. O yüzden oldu o ses. Ona vurmadım arkadaşlar. Oha oha. Dede Ford nasıl sallanıyor? Haydi Dede Ford, haydi. Haydi. Haydi dedelerin Ford'u. Aha. Aha evet. Aferin size. Aferin size. Dur dur bakayım. Adam yol veriyor. Yol vermezse atacağım çünkü onu aşağı. Sağ taraftaki küçük taksi arkadaşımızı birazdan uçurma buradan alkışlarla. Evet, uğurluyoruz. 3 evet de uğurluyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Dur. Dayıcım sen hiç uğraşma, ben yapıyorum gerekeni. Ben alışığım. Heh, hadi hadi kral, sen o arabayla burada o tıra yol veremiyorsan biz seni şöyle bir gönderelim. Reis, reis kendine iyi bak. Ben gidiyorum. Kalk yerine yat hadi, kalk yerine yat. Tamam arkadaşlar, onu da gönderdik. Alkışlarla uğurladık arkadaşlar. Maşallah ya, şu görüntüye bir bakar mısınız ya? Aha ileride yine yol sıkışmış arkadaşlar. Birilerini daha feda etmek zorunda kalabilirim. Dövüşmen uzun deyip olaya giriş yapacağım şimdi arkadaşlar. Dövüşmen uzun deyip olaya giriş yapacağım. Geliyorum. Yine orada bak tıra yol vermeyen bir taksici var. Ağır vasıtalara yol verelim arkadaşlar. Dedelere sahip çıkalım. Bir saniye. Tamam. Dur geldim geldim. Geldim reis. Reis sakin ol. Sakin ol, ben hallediyorum. Tamam. Tamam dur, şunu da şöyle bir kenara aldık mı? Sen bu yöne gidecektin zaten değil mi? <laughs> Tamam arkadaşlar, gerekeni yaptım. O zaten bu yöne gidecekmiş. Ben o yüzden kendisine yardımcı oldum arkadaşlar. Kendisine yardımcı olmak istedim. Ne yapayım yani? İnsanlık öldü mü? İnsanlık öldü mü arkadaşlar? Dur şu arkamdakine de bir yol vereyim. Aa bu değil mi lan o benim çevirdiğim? Aha önümü falan kesmesin. Geç. Geç bakayım. Ha, sarışın bir hanımefendiymiş arkadaşlar. Aa, gerçekten bu yöne gidecekmiş. Bak ne güzel gidiyor arkadaşlar. Yardımcı olmuş oldum kendisine. Anam yerinden kalkmadı lan benim kamyon. Tamam. İyiyiz iyiyiz. İyiyiz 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 iyiyiz. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Bir şey yok bir şey yok arkadaşlar. Bugün de ölmedik be. Bugün de ölmedik be. Anam o ne lan? Arkadaşlar yolun karşısında yol mu çökmüş? Ben yanlış mı görüyorum şu anda? O ne oğlum, biz oradan nasıl geçeceğiz lan? Bir saniye. Bir bakayım ben o yola.
Ben o yola bir bakayım. Galiba yol çökmüş arkadaşlar. Ama ben bu senaryoyu sanki bir yerden hatırlıyorum. Bir yerden hatırlıyorum ben bu senaryoyu. Dedem, dedem yavaş dedem, kendini fazla kaptırdın. Oğlum oradan biz hiçbir şekilde geçemeyiz. Biz ne yapacağız? Biz uçacağız arkadaşlar. Biz uçacağız. An itibariyle Turkish Airlines Aykut Küçük. Pilot kaptanınız Aykut Küçük. Buradan karşıya uçuş yapar mı yapamaz mı sizce arkadaşlar? Sizce buradan karşıya uçuş yapar mıyım yapamaz mıyım chat? Uçuyorum. Bir saniye dur. Geriden ama bayağı bir hız almamız lazım arkadaşlar. Buradan uçabilmemiz için. Aslında çok bayağı da bir almamak lazım. Çünkü bayağı bir hız alırsak büyük ihtimalle şey yapabiliriz. Uçtuktan sonra dengeyi sağlayamayabiliriz arkadaşlar. Biraz şöyle gerilere gidip acılara yürüyor korkmuyorum şarkısı çalıyor şu anda Ford'un içinde. Dedem zaten ne badireler atlatmış bugüne kadar. O eski yoldan Bolu Dağı'na tırmanmak dedem için daha zormuş arkadaşlar zaten. Evet arkadaşlar, rampanın zirvesine kadar ulaştık. Acılara yürüyor korkmuyorum şarkısıyla buradan rampaya doğru yol alacağım birazdan. Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Bas bas. Abi oha, kaç kilometre hızla ulaştım lan. Abi 120 kilometre hızla gidiyorum. Ben orada uçtuktan sonra yerime konamam ki bir daha. İnşallah konabilirim arkadaşlar. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Allah Allah Allah, ama ben dedim konamam dedim. Yükselirim uçarım ama bir daha konamam dedim be. Kanatlarımı kırdılar be. Göklerde kartal. Tamam pardon arkadaşlar. Evet, ufak aksilikler yaşanıyor şu anda. Ford'umuz sonsuz bir yolculuğa doğru ilerliyor. Evet maalesef ufak bir aksilik yaşandı. Arkadaşlar eğer video hoşunuza gittiyse videomuzu beğenmeyi, gerçekten ihtiyacımızın olduğu şu dönemlerde videomuzu beğenmeyi ve bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.